Bugünkü dersimizi bu şekilde çizmeye çalışacağız. İlk önce üst düzleme bir çizim açıyorum. Tamamdır. Daha sonra şuraya iki tane dairemi yerleştiriyorum. Tamamdır. Akıllı ölçülendirme ile şunun çapının on bir milimetre olduğunu yazıyorum. Daha sonra şunu da e, çapının yirmi üç olduğunu yazıyorum. Tamam dedim. Daha sonra bir tane şuradan merkez çizgisi çekiyorum. Tamamdır. E S C'den çıktım. Daha sonra bir tane çizgi komutunu aldım. Şöyle herhangi bıraktığım zaman şuradan e, kalemin dibindeki e, dik ve noktalı bir işaret görürsünüz. O teğet anlamına gelir. Herhangi bir yere tıkladığım zaman otomatik olarak kendini teğet olarak zaten yapar. Herhangi bir şekilde şöyle çiziyorum kapataslak şeklimi. Şöyle düz. Heh, şimdi kalemin altında yine bir düz çizgi oldu. Bu hani e, oradaki dereceyi göstermeyebiliyor şu anda olduğu gibi. E, düz olursa ya da dik olursa yatay ya da dikey olduğunu anlamını çıkartabilirsiniz bu şekilde. E S C'den çıktım. Daha sonra akıllı ölçülendirme ile akıllı ölçülendirme değil şu anlık için. Objeleri aynala komutuyla bunu ve bunu bunun etrafında döndürüyorum. Tamam dedim. Daha sonra şurada şunu kapatıyorum. Tamamdır. Daha sonra objeleri buda komutuyla şunu ve şuraya siliyorum. Tamam dedim. Daha sonra akıllı ölçülendirme komutuyla şunun uzunluğunun elli iki milimetreymiş şunun uzunluğu. Tamamdır. Daha sonra şunun dik uzaklığı otuzmuş. Tamamdır. Kararlı bir hale geldi şeklimiz. Daha sonra ekstrüzyon ile katı oluştur dedim. on milimetrelik kalınlık verdik şeklimize. Tamamdır. Daha sonra buradan tekrar bir çizim açıyorum. Tamamdır. Dikdörtgen komutu ile şuradan Şuradan biraz yukarı çıktığımız zaman tam hani e, kenarı sıfır olur. Tamam dedim. Bunun en kalınlığı on birmiş. Tamamdır. Şunun da boy boyu altmış beşmiş. Tamamdır. Şuradaki nokta ile şuradaki noktanın uzunluğu ne kadarmış? altı buçukmuş. Değil mi? Evet. Tamamdır. Şeklimiz böylelikle eşit olmuş oldu. Her iki tarafı da. Tamamdır. Bunu ekstrüzyonuyla katı oluştur dedim. Bunun boyu on iki buçukmuş. on iki buçuk milimetre. Tamam dedim. Tamam, çok güzel. Daha sonra tekrar buraya bir çizim açıyorum. C T R sekizden yukarı baktım şeklime. Daha sonra hmm, şuraya bir şekil çiziyorum şu orta merkeze. Şuraya. Tamam. Daha sonra yine tekrar bu çizgi komutunu alıyorum. Şöyle tıkladığım zaman otomatikman zaten atıyor az önce dediğim gibi. Şuraya şöyle. S C'den çıkalım. Daha sonra merkez çizgisini kullanaraktan şöyle bir tane küçük bir merkez çizgisi çizelim. Daha sonra objelere aynalı komutuyla bunu bunun etrafına aynalayalım. Tamam dedim. Daha sonra kapatalım. Tamam. Daha sonra çizgi komutundan çıkalım. Objeleri buda komutuyla objeleri buda komutundan çıkalım şimdilik. Tamam. İlk önce akıllı ölçülendirme ile bunun çapının ne kadar olduğunu söylüyor. on dörtmüş. Tamam. Şuranın uzunluğu da otuz sekizmiş. Tamam. Daha sonra bakalım başka ölçülendirmem gereken bir yer var mı? Var. Şura ile şuranın uzunluğu, uzaklığı on beşmiş.
Tamamdır. Şeklim karar hale geldi. Tamamdır. Daha sonra objeleri buda komutuyla şöyle bir budamı gerçekleştirdim. Şunu da alalım. Tamamdır. Daha sonra ekstrüzyon ile katı oluştur dedim. Çizim düzleminden çıkıp yüz, yüz düzlemini seçiyorum. Ve bir tane yüz atamam gerekiyor. Oradan itibaren başlaması için. Aşağısından başlamak istedim. Yüksekliğinin kırk yedi buçuk milimetre olduğunu biliniyor. Tamamdır. Tamam dedim. Tam şeklim yavaştan yavaştan meydana çıktı. Daha sonra şuradan şuraya bir çizim atıyorum. Bir yardım çizim için. Daha sonra çizgi komutuyla şuradan başlıyorum. Şuraya E S C'den çıktım. Tekrar çizgi komutunu aldım. Daha sonra orta çizgi komutuyla şöyle kenarına değdiği zaman tıkladım. Tamamdır. Çizimden çık komutuyla çıktım çizimden. Daha sonra delik sihirbazını kullanaraktan burada delik sihirbazının amacı daha kolay delikler açmamızı sağlıyor. dokuz tane delik kombinasyonu var gördüğünüz üzere. Biz, biz bugün şunu göstereceğiz size. Daha sonra şuradan delik counterbore kısmını kullanaraktan daha sonra buradaki ölçüleriniz zaten e, önceki çizimlerinizden hangi, kaç ne kadar kaldıysa en sona kalacaktır. Mesela bizim şeklimiz bugün bunlar olarak kullanacaktır. Eğer değiştirmek istiyorsanız iki kere tıklamanız yeterli. Daha sonra istediğiniz değeri girebiliyorsunuz buradan. Tamamdır. Daha sonra konumlar kısmına geldiğim zaman şuradan bu e, izometriktir falan filan. Bunu kullanaraktan da gizli e, gizli noktaları görebiliyorsunuz. Arkadaki gizlenmiş noktaları. Tamamdır. Şu, daha sonra şöyle bir rastgele şöyle hı. Bu çizimi çizme sebebim, az önceki çizme sebebim çizgileri oradaki merkez noktasını rahat bulabilmekte. Daha sonra çizimi yaptıktan sonra şuraya Deliğimiz açılmış oldu. Daha sonra şunun üstüne gelip gizle komutuyla gizleyebiliyorum rahatlıkla. Tamamdır. Daha sonra orta ön düzlemi açaraktan, çizim açaraktan bir tane çizim açıyorum. Daha sonra çizgi komutunu kullanaraktan şuraya, tamamdır. E S C'den çıktım. Tekrar çizgi komutunu aldım. E S C'dedim. Daha sonra ilişki ekle komutuyla şu noktayla şu noktayı yatay şekli soktum. Tamamdır. Daha sonra akıllı ölçülendirme ile şununla şunun arasında uzaklık doksan derece değil yüz yirmi olarak yazdım. Eksi düzlemi ile kes komutuyla çizim düzlemi tamam. Her iki tümünden her ikisinden de tamamdır. Kesecek tarafı ters yöne çevir. Tamam. Tamamdır. Gördüğünüz üzere buradaki şekil tamamlanıyor yavaştan yavaştan. Daha sonra yine orta düzleme bir çizim açıyorum. Tamamdır. Daha sonra şuradan E S C'den çıktım. Daha sonra akıllı ölçülendirme ile arasındaki uzunluğunu on milimetre olarak yazıyorum. Daha sonra şununla şuranın uzunluğu da yirmi beşmiş. Tamamdır. Daha sonra şurayla arasındaki uzunluk derece kırk beşmiş. Tamamdır. Kararlı hale geldi şeklimiz. Daha sonra feder komutuyla işlemimiz tamamlanıyor. Tamamdır. Daha sonra en son olarak da radius komutuyla şuranın iki buçuk milimetre olarak yazıyorum.
Bunu, bunu, bunu ve son olarak da şu kısmı yapıyorum. Bir de şu ve şurası. Tamam dedim. C T R L sekiz dedim. C T R L yedi. Tamamdır. Şeklimiz bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.